Herkese Japonya'dan selamlar. Öncelikle Super Mario'lu bir paket aldık ve onu suya attık.
Birinci çıktı. Bir birinci çıktı.
Suya attığımızda bekledik baloncukların bitmesini ve içinden çıkan...
Ve ve içinden böyle ve içinden yumurta gibi böyle yuvarlak bir şey çıktı. Ve o yuvarlak şeyi açtım.
Gösterebilir misin Doğacığım?
İçinden de böyle yumurta çıktı, anahtarlık gibi.
Çok güzel ve sırada paketimiz hangisiydi?
Şimdi ikinci numara.
Bu paket farklı bir şey.
Ben suyu hazırladım bile orada.
Geliyorum. İkinci pakette e, Doğa bir hayalet seçti, Casper'a benzeyen ve burada suyu doldurdu.
Hop.
Şimdi onu içine atacağız. İçinde su da eriyecek.
Açabilir misin anne?
Kabarcıklara dönüşecek.
Açmayı bilmiyorum da.
Tabii ki. Hmm, benim için sen tutabilir misin?
Evet.
Şöyle. Burası bizim atış noktamız.
Evet, atış noktamız böyle arkadaşlar.
Yani burada beklesin sadece.
Burada bekliyor.
Bekliyor, geliyorum.
Evet, annem burada açıyor.
<laughs> Evet. İşte burada açıyor. Bekleyin beni lütfen. Açmak çok zor.
Yani ben atabilir miyim?
Elbette açma işi bende. Aç. Atma da sende. Bekle lütfen.
Su böyle arkadaşlar. Buradan da çeşmeden akıyor ve su doluyor böyle. Buradan da gider var.
Evet, ben açtım.
Şimdi atabiliriz. Azıcık şeymiş.
Aa, bu çok hızlı oldu.
<laughs>
<laughs> Baloncukların çıkmasını beklemeden içinden çıktı hem de. Başroldeki karakter değil mi o? Hı? Bakalım pakete. Evet, ta kendisi. Hani bakalım. <laughs> Aha, çok şanslısın Doğa. Onu kazandın.
Evet.
Harikasın. Tekrar bakabilir miyim ona? Çok tatlı. <laughs> Burada da hala kendi kendine patlamaya devam ediyor.
Elim yandı azıcık.
Elinizi yıkamayı unutmayın. Hoşça kalın.